bin dokuz yüz kırk beş yılında sona eren İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada iki tane süper güç vardı. Bunlardan birisi Amerika, diğeri ise Sovyetler Birliği, yani bugünkü adıyla Rusya Federasyonu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki zamanlarda dünyadaki birçok ülke kendi ünlü markasını çıkarmaya başladı. Ancak ham madde, nüfus, teknoloji, özellikle yeraltı kaynakları bakımından hiçbir eksiği olmayan Rusya neden dünyaca ünlü markalar meydana getirememekte? Diğer ülkelerin Apple, Mercedes, Toyota ve Samsung gibi ünlü markaları varken devasa yüz ölçümüne ve kaynaklara sahip olan Rusya neden ünlü markalara sahip değildir? Gelin birlikte inceleyelim. Uzmanlar bunun sebebini komunizm olarak görmektedir. Markalaşmayı bin dokuz yüz kırk beşten sonraki Alman otomobil endüstrisine bakarak örnek verebiliriz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya savaşı kaybetmişti. Bu sebepten Almanya'nın doğusu Sovyet yönetimindeyken batısı ise müttefik devletlerin kontrolündeydi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçte Batı Almanya, Mercedes, B M W, Opel, Volkswagen gibi ünlü otomobil markalarını üretebiliyordu. Ancak Sovyetler Birliği kontrolündeki Doğu Almanya kalitesi son derece düşük Trabantları üretebiliyordu. Peki bu kalite farkı nedendi? Ülkenin içerisindeki bu fark neden kaynaklanıyordu? Sebebi çok basit. Komünist rejimlerde bireysel otomobil sahibi olmak lüks olarak görülmekteydi. Bu sebepten bireysel konfor ihtiyaçlarını karşılayacak otomobiller üretilmiyordu. Bunun yerine herkesin ulaşabileceği, günlük hayatta iş görecek, ortalama kalitede otomobil üretimine sıcak bakılmaktaydı. Yani otomobil satın almak isteyen tüketicileri cezbetmek için bir çaba harcamaya gerek yoktu. Bu durumda otomobilin bizi gitmemiz gereken yere basitçe götürebilmesi yeterliydi. Otomobil üretiminde tüketici şekillerine ve tercihlerine göre çeşitlendirmeye gerek yoktu. Tek bir tip otomobil herkesin satın alması için yeterliydi. Konuyu otomobil endüstrisinden daha geniş bir perspektife taşıdığımızda bu durumun tüm sivil teknolojilerde olduğunu görmekteyiz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Rusya'daki tüm yetenekli bilim adamları ve mühendisler olası bir savaş ihtimaline karşı silah teknolojilerinde uzmanlaşmaktaydı. Ancak savaşı kaybeden Almanya ve Japonya ağır şartlarda silah bırakma anlaşmaları imzalamıştı.
Bu durum askeri teknolojilerde faaliyet göstermelerini engelliyordu. Silah bırakma anlaşmaları, savaşı kaybeden ülkelerdeki mühendislerin ve bilim adamlarının sivil teknolojilerde ilerlemelerini sağladı. Ayrıca Amerika ve İngiltere deniz aşırı ülke olmalarından dolayı savaş durumlarına karşı oldukça korunaklıydı. Bu ülkelerde elindeki kaynakları sivil teknolojilere daha fazla ayırarak ünlü markalar meydana getirdiler. Cep telefonu, otomobil, sivil havacılık ve inşaat gibi sivil sektörlerde Rusların Batı ülkeleriyle yarışabilecek ünlü markaları yoktur. Onlarca yıl sonra halen günümüz teknolojilerine baktığımızda şunu görmekteyiz. Evlerimizde, iş yerlerimizde ve günlük hayatlarımızdaki teknolojilere bakıldığında hala bu etki net bir şekilde görülmekte. Birçoğumuz Apple, Ford, Samsung, Sony ve B M W gibi bu ülkelerde üretilen ünlü markaları kullanmaktayız. Ancak neredeyse hiçbir Rus markasını hayatımızın hiçbir alanında kullanmıyoruz. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana oldukça çok zaman geçmesine rağmen birkaç ürün dışında aklımıza neredeyse hiçbir Rus markası gelmemekte. Bu durum oldukça düşündürücü. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.